Politikalar, Sayın Trump'ın tarifeleri, jeopolitik risklerin oluşturduğu aşırı bir rekabet dünyasında. Arkadaşlar, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Mali sıkıntılar, finansmana erişimdeki zorluklar, yüksek maliyetler, enerji, ham madde, navlun.
Sadece üretime yönelik değil, eğitime ve insan kaynağına yönelik çalışmalar da yapmaktayız. Teknik Kolejimiz başarıyla faaliyetlerine devam etmekte. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksek Okulumuz bu yıl ilk mezunlarını verdi elhamdülillah. Bu meslek yüksek okulumuzda ne öğretiliyor yavrularımıza, evlatlarımıza? Kaynak teknolojisi, sünger teknolojisi ve plastiğin ham maddesi olan polimer teknolojisi. Nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamaya yönelik açtığımız kurslarımızla sanayicimizi desteklemeyi sürdürmekteyiz. Kayseri Üniversitesi Teknik Bilimler Fakültesi ve Kayseri OSB Meslek Yüksek Okulu için yeni binaların yapımıyla ilgili gayretle koşturuyoruz. EOSB projemizi devreye aldık. Tanıtım süreçlerini başlattık. EOSB ne işe yarar kıymetli sanayiciler? Sizler zaman ayırmadan fabrikalarınızda, bilgisayarlarınızın başından OSB'mizin sayfasına gireceksiniz ve orada bütün işlemlerinizi Allah'ın izniyle hiç sıkıntı yaşamadan, zamandan, yakıttan kaybetmeden oradan inşallah halledeceksiniz. 24 Haziran 2022, 30 Haziran 2025 tarihleri arasındaki geçen 3 yıl.
3 yılda yaptığımız yatırımın toplam tutarı 61 milyon dolar. Bu 61 milyon dolarımızın bugün Merkez Bankası'nın değeriyle baktığımız zaman 2,5 milyar TL, eski parayla 2,5 katrilyon organize sanayi bölgemize elhamdülillah yatırım yaptık. Bir kuruş dahi kredi kullanmadan, bir milimetre dahi arsa satmadan Rabbimizin izniyle, bizim gayretimizle bunu başardık elhamdülillah. Bu başarı tüm sanayicilerimizle beraber hepimizin ortak başarısıdır.
Yaptığı ürünü tabiri caizse şehir şehir gezerek satmaya, pazarlamaya çalışır. Oralarda yaptıklarını getirir, şehrimizde ya yatırım yapar ya hayır yapar. Onun için ben şahsen sanayicilerimize hasreten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün Kayseri Organize Sanayi Bölgesi dediğimizde Türkiye'deki 404 OSB'den bir tanesi olarak bakmak istemiyoruz. Biliyorsunuz bunun 44 tanesi tarıma dayalı OSB'lerden kaynaklanıyor. 360 civarında da OSB bulunuyor. Bizim sanayicimiz bence bunların hepsinden farklı. Sebebi nedir derseniz, hakikaten kazandığını şehrine yatırır.
Bugün hamdolsun Kayseri'deki Erciyes Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte 4 organize sanayi bölgemiz var. Bir serbest bölgemiz var. 4 organize, bir serbest bölgeyle birlikte toplam 50 milyon metrekarelik üretime tahsis edilmiş bir alanla karşı karşıyayız. Bu süre içerisinde tabii zor süreçler geçti, zor dönemeçler aşıldı. Mesela ilk yaptığımız işlerden biri 2007 yılında organize sanayi bölgelerinin dağıtım şirketlerine bir faturaya karşılık kilowatt saat başına 1 lira, bugünkü parayla 1 lira dağıtım bedeli ödemesini de imkanını ortadan kaldıran, dedik ki organize sanayi bölgelerinde dağıtım bedeli ödenmez kanununu ihya ettik ve o günden bu tarafa Türkiye'de ilk defa Kayseri Organize Sanayi Bölgesi dağıtım bedeli ödemeden elektrik alan organize sanayi bölgesi haline geldi. Şimdi hizmet bedeli olarak herhalde 15 kuruş civarında alıyorlar. Ama eğer onu dağıtım bedeliyle ilgili mevzuatı çıkarmasaydık bugün 91 kuruş 1 liradan fazla dağıtım bedeli ödemek ve elektrik fiyatlarımızın üzerine bir miktar daha gelmesi gerekirdi.
Şimdi değerli başkanım sordum, dedim ki elektriği nasıl alıyorsun? Peşin alıyorum dedi. İşte bu para nereden çıktı dedim, 60 milyon dolar para. Arsa satmamış. Gelir kaynaklarım belli. Kiraya verdiği bir şey var mı bilmiyorum, o da yok herhalde. Var mı? Kira gelirleriyle enerjiden sağladığı menfaat ve bunun sanayiciye yaptığı katkılar. Şimdi enerjiyi peşin parayla aldığı için pazarlık edebilme imkanı mevcut. O kime yansıyor? Siz değerli sanayicilerimize yansıyor. Ve güneş enerjisiyle ilgili, çatı üzeri güneş enerjisiyle ilgili devrim niteliğinde kanunlar çıkardık. Organize sanayi bölgelerinde biliyorsunuz sağlık bandı diye bir iş vardı. 50 metrekare, 50 metre genişliğinde tüm organize sanayi bölgesinin etrafını çeviren sağlık bandı vardı. O sağlık bandında öncelikle güneş panelleriyle yenilenebilir enerji kaynaklarının döşenmesiyle ilgili imkan sağladık. Nitekim bugün Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Türkiye'de ilk 55 megawattlık güneş enerjisi paneliyle kendi enerjisini üreten organize sanayi bölgesi haline geldi.